Merhaba, MatchProp komutu, özellikleri eşleme komutu da diyebiliriz. Seçilen bir kaynak objenin rengi, çizgi tipi, genişliği ve benzeri gibi özellikleri yine seçilecek hedef objelere kopyalamak için kullanılan bir objedir. Klavyeden M, A harflerini yazdıktan sonra Enter tuşuna tıkladığımızda bu komutu aktif etmiş oluruz. Hemen bir örnekle başlayalım. Geldim. L, Enter diyorum ve düz iki tane çizgi çiziyorum. Bu çizgilerden birinin özelliklerini değiştireceğim. Geldim buraya. Rengini sarı yapıyorum. Çizgi kalınlığını 0.50 yapıyorum. Çizgi tipini de kesik çizgi yaptım. Gördüğünüz gibi çizgilerden birinin özelliklerini değiştirdim. Şimdi MatchProp özelliğini hemen izleyelim. Klavyeden M, A, Enter diyerek MatchProp özelliğimi aktif hale getiriyorum. Mouse'umun imleci değişti. Bizden özellikleri alacağımız çizgiyi seçmemizi istiyor şu anda. Yani buradaki çizgimi seçtim. Buradaki çizgime, ikinci hedef çizgime dokunduğumda ilk seçtiğim çizgimin bütün özelliklerini ikinci hedef çizgime aktarmış oldum. Kısaca MatchProp özelliği de bu şekildeydi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.